Meraklısına kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu saç ekim süreci. Saç ekimi yaptırdım ve bu süreci sizinle paylaşmak istedim. Öncesinde arkadaşlar saçlarımın var olan zamanki fotoğraflarını sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar burada tepe bölgemi görüyorsunuz. Burada yine saçımın üst kısmı, yanlardaki açıklıklar. Arkadaşlar ekimden bir hafta önce şayet kullanıyorsanız alkol, tütün ürünleri ve supplementleri bırakmanız lazım. Bana söylenen bu şekildeydi. Ekim öncesi bu şekilde ekim çizgisi oluşturuldu ve bilgi verildi ekim uzmanı tarafından nasıl bir ekim yapılacağı konusunda. Ardından saçlar makineyle tıraşlandı. Ense bölgesi ve yanlardan toplamda 4500 civarı bir graft alınacağı söylendi. Ardından gerekli kan testleri yapıldı. Ense bölgesine lokal anestezi verilerek uyuşturuldu iğne yardımıyla. Uyuşma hemen oluyor arkadaşlar. O konuda hiç merak etmeyin. Çok da fazla bir acısı olmuyor. Zaten uyuşma sonrasında kökler alınmaya başlandığında hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Çünkü kafanızın arka kısmı komple uyuşmuş oluyor. 2 saatlik bir süreçte kökler alınmış oldu. 4500 kök alınacağı söylenmişti ama 4750'ye kadar alınmış, bunu söylediler. Daha sonrasında hem dinlenme arası hem de yemek arası olarak yemek ikram ettiler. Bir yarım saat 45 dakika arası bir dinlenme molasından sonra ön taraflar uyuşturuldu ve ardından ekip tarafından alınan kökler önlere dikilmeye başlandı. Bu dikim süreci de arkadaşlar toplamda 6 saat civarı sürdü. İşlem sonrası boyun yastığı verilerek onunla uyumam gerektiği söylendi ve klinikten taburcu olduk. Bir gün sonrası için tekrar gelmem söylendi kliniğe. İlk yıkama ve kontrol için. Görevli arkadaşlar yıkamayı sağladılar ve nasıl yıkanacağını bana anlattılar. 10 gün boyunca dediler bu şekilde yıkayacaksın. Daha sonra son yıkama olarak 10. gün yıkamasında video olarak attılar sağ olsunlar.
Arkadaşlar, evde yıkamayı nasıl yaptığımı göstereyim size. Jelimizi kafamıza sıkıyoruz. Video çekme fikri son zamanlarda aklıma geldiği için jelim de azaldı gördüğünüz gibi. Daha sonra jelimizi sağa sola ovuşturmadan gördüğünüz gibi parmak uçlarımla dokun çek mantığıyla yayıyorum. Kafama sürdüğüm jel 20 dakika yarım saat civarı bekledikten sonra bu şekilde ılık suyla arkadaşlar, çok sıcak olmayacak, soğuk da olmayacak, orta derecede bir ılıklıkta sprey yardımıyla kafamdaki jeli akıtmam gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde köpüğüm var. Jeli kafadan temizledikten sonra bu şekilde köpüğümüzü yine dokun çek mantığıyla arkadaşlar sağa sola sıvaştırmadan, hiçbir şekilde saça zarar vermeden dokun çek mantığıyla ekilen bölgeye sürüyoruz. Köpüğü donör bölgeye de sürebiliyoruz. Yine daha sonrasında sprey yardımıyla kafamızdaki köpüğü gideriyoruz. Özellikle ekilen bölgeye uyguluyoruz bunu. Daha sonra kalan suyu donör bölgesine sürdüğüm köpüklerin giderilmesinde kullanıyorum. Saçın kurulamasını da bu şekilde kağıt havlu ya da peçete yardımıyla yine dokun çek mantığıyla kurulamasını yapıyoruz. Arkadaşlar, bu yöntemleri bana saç ekim uzmanım anlattı. Derler her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Sizin saç ekim uzmanınız size nasıl tavsiye ediyorsa o şekilde siz yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere donör bölgesinde ve üst taraflarda bu şekilde kabuklanmalar oluşuyor.
10. yıkama denilen yıkamadan sonra bu kabuklar gidecek. 10. yıkamayı nasıl yaptığımı göstereyim size. Yine bu şekilde jelimizi sürüyoruz. Aynı işlemler. Daha sonra 20 dakika, yarım saat sonra jelimizi yıkıyoruz. Bu sefer birazcık daha ovalayarak yıkıyoruz jelimizi. Çok fazla aşırı derecede bastırmadan hafif yuvarlak çizerek jelimizi kafamızdan arındırıyoruz. Yine aynı şekilde köpüğümüzü kafamıza sürüyoruz. Bu sefer dokunuşlar haline değil de birazcık ovalayarak o kabukların dökülmesini sağlamak amacıyla birazcık ovalayarak sürüyorum. Daha sonra eczaneden almış olduğum gazlı bez yardımıyla hafif dokunuşlarla ovalıyorum. Kabukların dökülmesi lazım. 10. yıkama adı altında bir yıkama arkadaşlar bu. Ben 11. günde falan yıkadığımı biliyorum. Bu şekilde dokunuşlar yaparak, ovalayarak hafiften kabukların dökülmesini sağlıyoruz. Yine daha sonra bu şekilde ılık su yardımıyla kafamızdaki köpüğün gitmesini sağlıyoruz ve de hafif ovalayarak kabukların kafamızdan ayrılmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu fotoğraflar kabukları dökmeden önceki, yani 10. yıkamadan önceki görüntülerimiz. Gördüğünüz gibi her tarafta kabuk bağlamış. Bunlar da arkadaşlar 10. yıkamadan sonraki, yani ovalayarak yıkadıktan sonraki görüntülerimiz. Kabuklardan arınmış bir vaziyette ve saçlarımız çıkmış bir vaziyette. Arkadaşlar saç ekiminden sonraki 12. gün fotoğrafı bu. Daha sonraki süreçlerde yine sizlere bu şekilde videolar atacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.